E, ismi Mehmet İkinci. Bu ağın leblebisi bizim ağına has bir e, leblebidir. Nohudu Dağı'nda yetişir. Aynı zamanda e, bir geçim kaynağı olarak üretiyoruz. E, ağın e, coğrafi işareti olan bir leblebimiz. Kumu bize özel, e, kumu Bademli Köyü diye bir köyümüz var. Oradan getirtiyoruz. Her kumdan bu leblebi olmuyor. E, özelliği, e, kumun kendi özelliği ve ağında yetişen nohudun özelliği de çok önemli. Her nohuttan ağın leblebisi olmuyor. Çok denendi ama bir türlü bunun tadını ve lezzetini alamadık. O yüzden mecburen ağına has tüylü ağın nohudundan bu leblebi üretiyoruz. Aşağı yukarı on beş senedir bu işi yapıyorum. Çok şükür işlerimiz de güzel. Biraz yorucu, biraz yıpratıcı ama bir geçim kaynağı olarak yapmak zorundayız. Çocuklarımız için, bir gelecek için, aynı zamanda geçim kaynağımız için de uğraşıyoruz. Ee, bu meslek de bitmek üzere. Çünkü insanlar makineye döndü. Artık kimse lezzetine veya organikliğine bakmıyor. Orijinaline bakmıyor. Herkes sanayi türü ne kadar çok para kazanır hesabı yapıyor. Ama biz e, bu kültürü devam etmek istiyoruz. Bu lezzeti devam ettirmek istiyoruz. El yapımı bir leblebinin e, gücümüz yettiği kadar, belli bir yaşa kadar yapmayı düşünüyoruz. İnşallah alttan gelen gençlerimiz de heveslenir. Buna yapmak isterler. Tavsiye de ederim. Ee, güzel bir uğraş. Biz sabah e, yedi gibi, altı yedi gibi başlıyoruz. Aşağı yukarı bu e, el yapımı olduğu için Temmuz'dan başlıyor, Ekim sonuna kadar devam ediyor. Havalara bağlı. Havalar bozdu mu bu el yapımı leblebinin yapmam, yapılmıyor. Aynı lezzeti alamıyoruz. Yani olmuyor istediğimiz gibi. O yüzden Ekim sonuna kadar devam ediyoruz. Ve sıcakta olması gereken, işin kötü tarafı çok sıcak bir havalarda gerekiyor. E, Ağustos'un, e, Ağustos, Temmuz, Eylül, Ekim bu dönemde çok sıcak oluyor. Lezzeti de ondan ileri geliyor. E, ve kırk derecenin altında bu leblebiyi yapmak zorunda kalıyoruz. Ateşle dansı, evet, yani leblebinin ateşle dansı, kum, kumla leblebinin dansı derler. Gerçekten de öyledir. Karıştırma esnasında dans eder gibi bir ahenk içinde. Çok güzel bir görüntüsü de oluyor. Biz bu işi de yaparken karı koca bir zevkle de yapıyoruz. Gerçekten de zevk alıyoruz. Yorucu dahi olsa akşam oldu mu, dinlendik mi, e, yoruculuğumuz da geçiyor. Karşı taraftan alan e, müşterilerimiz de çok memnun olduğu zaman zaten o yoruculuk da gidiyor. O memnuniyet de çok önemli bir şey. Yani amaç ille para kazanmak meselesi değil. İnsanların yediği şeyinden bir zevk almaları. E, bizi de o çok memnun ediyor. E, mutluyuz da bu işimizden yani. Aşağı yukarı on beş senedir de devam ediyoruz. Şu anda iki yüz liraya gidiyor. İnsanlar pahalı diyor ama E, bir gelip görsünler nasıl yapıldığını, nasıl bir işlemden geçtiğini, gerçekten üç yüz liraya değiyor mu, değmiyor mu veya yedikleri zaman makineyle orijinal el yapımının arasındaki farkı da görürler. Ha, yüz liraya da var, yüz yirmi liraya da var ama aradaki fark da çok fark. Yani o kaliteyi görmeleri lazım ve nasıl yapıldığını bilmeleri gerek. O yüzden pahalı dedikleri zaman bu bizi bazen üzüyor ama kimseye de bir şey diyemiyoruz. Herkes de haklı bir geçim derdinden dolayı böyle bir durum da var yani.